Hı, baksana şuraya. Yapışmış bu da.
İlk defa açalım bakalım. beş bin, beş bin oldu mu kilometre?
Yani.
Yok ya, tozu az. Bizim X P'lerdeki gibi değil yani.
Yani
Orası tamam da. Bizim X P'de de burada fazla çıkıyordu ki. Bu kadar şey değil yani. Toz değil yani bu. Ben de hatırlamıyorum, üç yüz kilometre kullanıyorduk. Açıyorduk, içi toz. beş bin kilometreye göre normal yani bu.
Hı.
Orijinal kaç gram?
Hiç bilmiyorum, tartmadım yani.
Tartalım onu birazdan bir bakalım. Tasın durumu ne? Neyse sökeceğiz biraz.
Gerçekten
Evet. Debriyaj tasını çıkarıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya, bu kadar toz beş bin kilometreye. A D V üç yüz elli ilk defa varyatör bakımı beş bin kilometre. Bundaki debriyaj sistemi nasıl acaba? Bizdeki gibi biri ince biri kalın değil, baksana. Hepsi aynı hizada.
Hmm.
Bak. Bizde olsa üç yüz kilo, üç yüz kilometrede bir temizliyoruz bunları. Bunların balatalar farklı ha Egemen. Bizimkinden hiç alakası yok. Bu malzeme ne acaba? Evet. Peugeot X P'lerde oralar oynuyor.
Sizdeki motor değil mi?
Hmm. Bunun balata malzemesi ne? Çok güzelmiş.
Hepsinden bir şey bilmiyorum.
Bizimkinden hiç uzaktan yakından hiç alakası yok. Tertemiz baksana.
Artık temizlemek.
Ya beş bin kilometreye göre normal. Biz üç yüz kilometrede açıp bakıyorduk ya, görmüyor muydun anne?
Hmm. Normalde yirmi binde bir bakım yapar Y F C servis. Şey, radyatöre.
Ama sen ben varyatör temiz istiyorum diyorsan yaparlardır ya. O kadar da değil.
Yapar yapar.
Ondan ne diyeceksin?
Hepsi yapar. Parayı görünce hepsi yapar. Böyle. Şu keçeye sıkmasınlar mantar spreyi. Şu rulman keçesine, fren keçesine. Doğrudan sıkmasınlar.
Keçeye zarar mı veriyor?
Keçeye zarar verir. Bu da ince ya. Sızar mızar bir şey olur. Şeye göre çok. Çok rahat et, oynamıyor da. Herhalde bu ucundan kaynaklanıyor.
Şimdi o bagalar tek ta- ters takmak imkansız mı?
Aynen.
Ters takmaya çalış bakayım.
İmkansız.
Ters takmaya çalış. Ha, girmiyor.
İmkansız.
Ne güzel. Adamlar zekice bir şey yapmışlar.
Ben şimdi kızaklarını değiştireceğim. Şimdi bir tane.
Bu eskisinden bu değiştirdiğin kızlar ne fark var ki?
Polyamit biri. Daha iyi.
Hı?
Daha iyi.
Hı. Ben duymuyorum konuştuğunu. Videoda nasıl çıksın sesin? Para bir diyor.
Şöyle.
Bizde birkaç kişinin bu şey var ya, iç tarafı.
Aha.
Kırılan var, tek Kerem öyle değil yani.
Nasıl yani? Kıran?
Kerem'in durumu var ya aynısı.
Ha. Normal ya, kayış onu yiyor. Bu da yer. Şu izler zamanla işte derinleşecek, kayış onları yiyecek. Sonra değişecek uzun artık.
心中最真实的愿望，努力奋斗不停歇，只为那份执着和自由。勇敢地迈出每一步，无畏的面对挑战，心中的火焰。坚定的信念永不改变。